Hepinize merhaba arkadaşlar. Pamuk Nisoş kanalına abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi takipçilerin isimlerini yazacağız.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nisa bugün yine tatlı takipçilerimizin isimlerini yazacak.
Bir önceki videoda bu kadar yazmıştık.
Evet arkadaşlar, sen de bu defterde isminin olmasını istiyorsan bizleri takip etmeyi unutma.
Ve like atmayı unutmayın.
Evet Nisa, hadi başlayalım bakalım.
Ay, şu kaleme bak. Çok tatlı.
Evet, Nisa Nur yeni bir kalem aldı arkadaşlar. Yumurtlayan kalem ve isimlerinizi yeni kalem ile yazmaya başlayacak.
Başlayalım.
Evet Nisa, başlayalım. İlk takipçimizin ismini yazalım bakalım. Takipçimizin ismi neymiş?
En son Elisa'yı yazmıştık. Şimdi
Evet.
Aynur yazalım.
Evet, Aynur arkadaşımız bizi takip ettiği için çok teşekkür ediyoruz ve iyi ki varsın Aynur.
Bu sefer özenli yapacağım ve yanına bir buraya, bir de buraya kalp yapacağım.
Evet, kalpler de yazacak yanına. Evet Nisa, devam et.
Ah lele, ah Leyla.
İkinci arkadaşımızın ismi Kestane.
Kestane ne kadar güzel bir isim. Kestane, iyi ki varsın. Seni çok seviyoruz.
Yazalım.
Evet, arkadaşımız Kestane.
Kestane. Üçüncü arkadaşımız Kamil.
Ah lele, ah Leylas.
Evet, Kamil arkadaşımız iyi ki varsın.
Kamil.
Bizi takip ettiğin için çok teşekkür ediyoruz sana.
Hamsi koydum tava oynadı başlama.
Ah lelele ah ledas. Devam edelim. Nisa Burcu.
Nisa adaşın Nisa Burcu bizi takip ettiğin için teşekkür ediyoruz.
<laughs>
İyi ki varsın Nisa. Nisa Burcu. İki isim kullanıyor sanırım takipçimiz.
Nisa'nın Burcu.
Evet. Bir diğer ismimiz Ramazan.
Şimdi Ramazan.
Ramazan, bizi takip ettiğin için çok teşekkür ediyoruz sana.
Ah Ramazan, ah Ramazan.
Ramazan geldi, Ramazan. <laughs> Şimdi üçüncü arkadaşımız Soft Başak.
Nisa.
Sof başak.
Evet, bir diğer arkadaşımız Soft Başak'mış. Hesabın ismi öyleydi. Biz de öyle yazdık. Belki gerçek ismi bir başkadır. Bizi takip ettiği için çok teşekkür ediyoruz Soft Başak isimli kullanıcı.
Başak. Üçüncü arkadaşımız İkbal. İkbal.
Evet, bir diğer arkadaşımız da İkbal'miş. İkbal'e buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. İyi ki varsın.
İkbal.
Hamsi koydum tava oynadı başlama.
Hayır, bir kere öyle değildi. Neydi, nasıldı Nisa?
Hamsi koydum tavaya başladı oynama.
Biraz komik söyle.
Hamsi koydum tavaya başladı oynama. <laughs> Bunu Ahmet Can Dündar'dan biliyorum.
Çok güzel oldu. Evet, Ahmet Can Dündar'dan bir kopya çektik arkadaşlar. Evet, bir diğer ismimiz
Hamsi koydum tava başladı oynama.
Emine.
Emine arkadaşımız, iyi ki varsın.
Emine.
Emine, seni çok seviyoruz. Bizi takip ettiğin için çok teşekkür ediyoruz. Nisa <laughs> kopyalı çekiyor başka yerden. Nisa, nereden kopya çekiyorsun kızım?
Hiçbir yerden.
Evet, bir diğer arkadaşımız Hümeyra.
Hümeyra.
Çok güzel bir isim Hümeyra, iyi ki varsın. Bizi takip ettiğin için çok teşekkür ediyoruz. Nisa'dan kucak dolusu bir kalp. Evet Nisa, devam edelim.
Diğer ismimiz Azra.
Evet, Azra arkadaşımız bizi takip etmiş. Bizi çok mutlu etti. İyi ki varsın Azra. Son iki isim daha yazalım Nisa.
Arkadaşlar bir de çok yorulduğum için
Evet. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz.
kalplerle de çok yorucu.
Nisa, o kalpleri sonradan boyaman lazım. Son iki isim daha yazalım Nisa.
9 tane, 9.
Son iki isim yazalım Nisa.
Evet, tamam.
Bir dahaki videomuzda tekrar devam edeceğiz.
Bari bu satırı doldursak.
Evet Nisa, yaz bakalım.
Tamam.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Lisa.
Lisa arkadaşımız, çok teşekkür ediyoruz bizi takip ettiğin için. Lisa, iyi ki varsın.
Metehan.
Ve son ismimiz de Metehan. Metehan arkadaşımız. Nisa, ona da sen bir şey söyle bakalım.
Ne diysem, ne diysem, <laughs> ne desem.
Türkçesini de unuttu Nisa. Metehan, iyi ki varsın.
Kanalımıza abone olmayı da unutma.
Metehan'a söyleyecektin kızım. İyi ki varsın Metehan. Bizi takip ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Metehan tanıdıklarına söyle kanalımıza abone de olsun.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadarcıktı. Biz siz sevgili takipçilerimizin isimlerini yazdık ve böyle videolara devam edeceğiz paylaşmaya. Nisa <laughs> pizza dilimi çizmiş.
Yok, karpuz.
Karpuz mu? Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.